Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri size aksana sizler için aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız geliyor. İşte fotoğraflar yeni bölümden sizler için aktardım arkadaşlar. Seve seve de yorumlarınızı okuyacağım. Neler düşünüyorsanız yeni bölümle alakalı yorumlarda yazın arkadaşlar. Diziyle alakalı muhteşem bir yeni bölüm gelecek diye düşünüyorum. Reyting sıralaması zaten yüksek olacak arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla da reyting sıralamasında yüksek olacağız. Fotoğrafları sizler için sundum arkadaşlar. Yarın güzel görüntülerle, kamera arkası paylaşımlarla yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağız.